İşte alt ve normal karşı karşıya geliyor. Ne gösterişli ama. Sen kim olduğunu sanıyorsun? Olamaz. Telefona nasıl döneceğiz? Hepsi senin suçun. Hayır, senin suçun. Beğenilerimiz eriyor. Hemen daha fazla beğeni almalıyız. Dans etmeye başlayacağım. Senin aptal dansını kim beğenebilir? Olamaz. Kimse kalmadı. Buldum. Bir TikTok evi. Geldik. Vedalaşacağımız yer burası. İşte geldim. Ne tarz ama. O çok tuhaf. Bana mı diyorsunuz? Kendinize bakın. Herkese merhaba. Aa. Berbat. Ne yapıyor bu? Ben gidiyorum ezikler. Bu kötü bir fikirdi. Yeni bir kılıfı test edelim. Bir telefon kılıfına bir pop socket takalım. Sprey boyayla boyayalım. Kurumasını bekleyelim. Eva kağıdından bir kafatası keselim ve pop socket'a yapıştıralım. Şeffaf ojeyle kaplayalım ve ultraviyole lambasıyla sabitleyelim. Altına bir zincir takalım. Parçalama testi yapalım. Daire testere. Bayıldım. Çekiç. Fazla basit. Bir matkap. Mükemmel. Bakın, kılıfta hiç çizik yok. Vay canına. İnanılmaz. Bu kesinlikle bir beğeniyi hak ediyor. Gerçekten mi? Beni beğenmeye devam edin. Benim de bir kılıfım var. En az onun kadar iyi. Bir telefon kılıfına sevimli süslemeler yapıştıralım. Parçalama testi. Bir şey yok. Olamaz. Telefonumu kırdım. Yok artık. Ne başarısızlık ama. Bunu beğenmedim. Hepsi bir hiç içindi. Selam. Bugün çok lezzetli bir pasta yapacağım. Zeytinyağı alalım. Bir yumurta. Bolca un. Fırınlayalım.
Bekleyelim. Saatimi unuttum. Pasta hazır. Çok lezzetli. Beğendiniz mi? Ne? Hayır. Ben daha iyi bir pasta yapabilirim. İzle. Tüm malzemeleri karıştıralım. Bu kadar. Şimdi fırına gidiyor. Hazır. Bakın. Bu gelmiş geçmiş en lezzetli pasta. Eyvah! Kamera açık. Yeni bacak kemerim. Kalın lateksi şeritler halinde keselim. Bir halkaya takalım. Ayar tokaları ekleyelim. Ve ayarlamak için elastik bir kurdele ve birkaç kıskaç detayı. Bir tane daha yapalım. Harika ve çok amaçlı. Şort ve etekle takabilirsiniz. Çok aptalca. Ne? Bir sürü beğeni mi? Bacak kemeri bana daha çok yakışır. Bu ne cüret? Al bakalım. Yok oldu. Aa, bu da ne? Kulağım. Alt kız uyuyor. Derin bir uykuda. Harika. Çok fazla beğenisi var. Şimdilik bir maskenin dış ve iç kısımları için lateks ve pamuk parçalarını keselim. Böyle dikelim. Elastik şeritler ekleyelim. Çiviler ve zincirlerle süsleyelim. Vay canına! Maske işe yaradı. Gidip bir TikTok çekeceğim. Selam. Çok tatlıyım ve aptal dansları seviyorum. Zavallı alt kız. Selam. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben de öyle. Hemen döneceğim. Ne kadar çekici bir kız. Ne yaptı o? Normal kız, sana bunu ödeteceğim. Payetli kumaştan maske parçaları keselim. Dikelim ve bir kurdele ekleyelim.
Tıpkı ona benziyor. Selam dostum. Ne haber? Bam. Şu yanaklara bak. Aa, kim var orada? Onun nesi var? Geri döndüm. Gitmem lazım. O çok garip. Olamaz. Ne başarısızlık ama. Bu olmaz. Vay canına. Bir bacak kolyesi. En yeni moda. Buna ihtiyacım var. Bir aksesuar halkasına renkli zincirler takalım. Sevimli küçük kolye uçları ekleyelim. Ve bir ıstakoz tokası. Modaya uygun yeni bacak kolyem. Beni beğenin. Ne? Kimse beğenmiyor. 2013 modası mı? Her zaman küçük yazıları okumak gerekir. Selam. Beğeni almanın en iyi yolu inanılmaz bir dans yapmaktır. Normal kız bütün gün ve gece dans etti. Biraz yorgunum. Olamaz. Sadece bir beğeni. Alt kız bütün gün uyudu. Selam millet. Beni beğenin. İşe yaradı. Uyumaya devam. Nasıl olur? Peki. Bu gözlükler yorgun gözlerimi gizleyecek. Kırık gözlüklerin camlarını çıkaralım. Çerçevelere zincirler ve süsleme taşları dizeleri eklemek için ince bir tel kullanalım. Dans etmeye devam edebilirim. Beğeniler. Harika. Uyuyakalmışım. Geç kaldım. Saçım berbat durumda. Şapkam nerede? İki kumaş parçası arasına tela kumaş yerleştirelim. Dikiş payı bırakarak dikelim. Fazlalıkları ve köşeleri keselim. Ters yüz edelim. Ve yuvarlak delikleri açalım. Kırık gözlüklerin camlarını çıkaralım. Eva kağıdından dairelerle sabitleyelim. Hazır parçayı bir şapkaya takalım. Üzerine çıtçıt düğmeler dikelim.
Harika. Kimse saçımı görmeyecek. TikTok yarışmasının sonuçlarını özetleyelim. Yarışmacılarımız kaç beğeni aldı? Berabereler. İkiniz de kazandınız. Ödül benim. Vay canına. Telefonlara geri döndüler. Harika. Evimize geldik. Sonunda. Videomuzu sevdiniz mi? Öyleyse siz hangi TikTok'u tercih ediyorsunuz? Alt mı yoksa normal mi? Yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni komik videoları kaçırmazsınız.